Oha, pompalı mı dedin lan? O kafama gelse var ya öleceğim ha. Şöyle iki knock. Bak vallahi tahtanın sesini aldım ya bak. Selam savaşçılar, hepiniz yepyeni bir kapacağım. Yepyeni bir PUBG Mobile'ine hoş geldiniz dostlarım, sefalar getirdiniz canlarım. Arkadaşlar bugün yargı dağıtmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bilmem kaçıncı bölümüyle karşınızdayım. Oo, bu arada önümde arkadaşlarınız var. Göster lan kafanı. Allah ben gösteriyorum da ben ölmem inşallah. Tamam, bir saniye sakin olalım. Bir sakinleştiğimizi bir koruyalım. Bana benim 4 lazım. Hop, sakin olun lan. Bir sakin olun lan. Kaçmıyoruz lan, buradayız lan. Şurada çektiğim oğlum, bir sakin olun. Hop hop hop. Aha, göster bir daha. Bomba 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 bomba, hücum eli. Okey. Kardeşim selam. Oha, bombam var. Allah'ım. Ne güzel. Şöyle iki knock. G fucking G bro. <laughs> Gençler. <laughs> Ne yapıyorsunuz lan? Şşt. Aslan parçası. O diğer arkadaşın nereye gitti? Yukarı mı çıktı hemen? Kesin yukarı çıkmıştır o. Nereye çıkacak başka? Gel lan buraya. Oğlum nerede lan bu? Allah Allah. Neyse. Bu arada arkadaşlar yeni... Aa, buradaymış. Gözümdeki önündeki adamı görmedim. <gasps> Gözümün önündeki adamı görmedim arkadaşlar. Çok güzel. Ben hemen bir göz doktoruna bir gidelim. Bu arada arkadaşlar abone olan, like atan herkese çok ama çok teşekkür ederiz ve şu andan itibaren bütün setim tamamlanmış bulunmakta. Şimdi BNC patlatalım. Bu arada sadece biz mi vardık gençler? İlginç. Çok ilginç. Bir daha ağrı kesici basalım. Red zone'umuz da var. Burada başka bizden başka birileri vardır ya. Dur bakayım. Şöyle bot taklidi yapayım da gelsinler diyeceğim de. 24. Biraz daha para biriktirip bir şey alacağım arkadaşlar. M24 alayım. Lazım çünkü M24. Uzaktan uzaktan pit pit bir koyacaksın ağzına. Para mı o? Eyvallah. Paranın kokusunu tanırız arkadaşlar. Hadi M24 ver. Oha, şansıma bak. M24 istedik, M24 çıktı. Keşke Allah'tan başka bir şey isteseymişiz. Şimdi M24'ümüzü güçlendirelim. M24'ümüzü ve şunu da bir takalım. Sonra bunu at. Bunu da at kardeş. Tamam, ben hazırım. Her şeyimde var zaten. Oha, pompalı mı dedin lan? O kafama gelse var ya öleceğim ha. Aklıma aldın yemin ediyorum ha. Bu botlar da bir gelişmiş arkadaşlar. Vallahi korkutuyor beni. Vallahi video boşa gidiyordu ha. Vallahi diyorum video boşa gidiyordu. Ağlardım lan video boşa gitse var ya, ağlardım ha. Gelin lan buraya, krallarınız geliyor. Aha. Bot var.
Bak vallahi tahtanın sesini aldım ya. Bak o kadar iyi ses kasıyorum ki tahtanın sesini aldım bak. Tahtanın diyorum bak. Daha ben ne yapayım? Gidelim abi, Power Plant'e bir baskın basanındır. Bir gidelim bakalım. Allah Allah. Bu adamlar nereye gitti? Başka bir yer mi var alacağım? Çok garip lan. Allahu Ekber. Kim sıktı? Aha lan. Oğlum görmüyor mu? Anasını satayım, kör müsün lan? Hop iyi gördük ha. Bu arada bir takım varmış burada. Şurada bir tane adam. Baba iyi sprey attı. Allah safe gelmiş lan. Vuran toptur. Ah! Tamam vuramaz o. Nişancım olduğunu anladı. Dedi ki bir korktu. Korktuğunu anladım zaten canım yani. Korktu o, korktu. Arabam gel buraya. Şuraya bir sızalım. Gel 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 gel. Şurada bir duralım. Isınamadım ya. Isınamadım ya. Hop hop hop. Hop hop. Ay. Ay kız vurma lan. Evet siz safe'te kaldınız, ne olacak? Ha, zorladınız. Ha işte mis gibi. Oha. Gel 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 gel. Hacı Bekir lokumu yedin mi sen hiç? Al lan şunu. Al lan şunu. Hop arkada da çalışma var. Nak ay güzel vurdum ha. Çok sağlam vurdum. Dur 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 dur. Tamam. Tepemdeler. Nakta. Oğlum öyle bakılır mı anasını satayım? Tamam. Oh adam. Tamam. Bot da çatısına. Bekle bebeğim, bekle bekle. Sen bir sakin ol. Ben seni alacağım. Arabamı sıkma. Arabamı sıkma. Oğlum. Aa! Oğlum sen arabamı sıkma demedim mi? Bunlar laftan anlamıyor. Ben bunlara laftan anlatacağım birazdan. Beklesin bunlar. Bekle bekle bekle. Sakin ol. Bomba mı denedi? Body yedi. Oğlum body yedin, sana bir afiyet olsun. Gel. Gel oğlum gel. Ay! Güle güle. Hop fake.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Makta. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Baba baba bak. Baba var ya baba bak. Efsane bir şeydi bu ya. <laughs> Oğlum siz kimsiniz lan? Ha? Siz kimsiniz de bana meydan okuyorsunuz? Ha? Söyle bakayım siz kimsiniz? Oğlum bak burada Ace Bobçu abiniz var. Bak Ace Bobçu diyorum bak. Ace Bobçu. Okey. Siz yola giderken biz bu oyunu öğreniyorduk be. Bu kadar basit, anladın mı abim? Raconumuza bir koyalım. Arabamı ne hale getirmişler? Arabayı da buraya sokmak nedir anasını satayım. Dediğimiz gibi hala abone olmayanlar varsa abone olmayı ve like atmayı unutmasınlar. Baba yine yargı modunu açtı. Klasik normal şeyler. Yani anladık ya, biliyoruz yani bu normal şeyler olduğunu. O çatışmadan sağ çıktık ya. Ya ölsem de koymaz artık yani. Biraz götümü tırsa tırsa oynadık. Olur öyle şeyler. Baba e-sporcu gibi oynadığı için sıkıntı yok. Bunun lavuk arkadaşları nerede? Ay lavuk arkadaşları diyorum. Bunları zaten aldım ben de. O diğer arkadaşlarımız nerede? Kaldı 5 kişi zaten. Korkuyorum biraz ya. Vallahi. Oğlum neredesiniz lan? Oğlum arabayla ben de ulaşıyorum ha. One man squad. Arabayla ben de ulaşıyorum. Utanın lan. Yaşınızdan başınızdan utanın lan. Büyük ihtimal öldüm. Groza. Hop. Allah razı olsun. Kankam nişancıyı bırak. Oyun bitti anasını satayım. Ay. Vurmayın beni. Beni vurmayın. Beni vurmayın. Ne olur vurmayın. Benzinim bitti. Beni vurmayın. Ne olur beni vurmayın. Eyvallah. Bak bunlar söz dinliyor. Bak. Bunlar harbi söz dinliyor bu arada arkadaşlar. Oğlum. Nerede lan bunlar? Hayda abi. İşi gücü bıraktık. Şimdi bunları arıyoruz anasını satayım. Ve enerjici basayım. Kaldı 5 kişi. İlginç yani. Bunlar eve pusan adamlar herhalde. 140 jetonum var bu arada. Büyük ihtimalle bunlar yılan ve birazdan öleceğim. Yılana öleceğim hatta. Bombam da yok. Mükemmel. Oh. Mis gibi anasını satayım. Yatın yere. Oh oh oh. Mis gibi anasını satayım. Hayat size güzel lan. Vallahi hayat size güzel. Hacım çatışmaya geldik biliyorsunuz değil mi? Hayır çatışma da yok ha. Hiçbir şey yok. Oha. Yılan lan bu. X attım ben değil mi? Allah beni kahretsin. X atan aklıma geldi.
Lan niye tekle tekle sıktı bu? Ruh hastası mısın oğlum sen? Abi bunlarla oyun oynuyoruz anasını satayım ya. Smoke'la içeri girmem lazım. Aa! Of. Karizma çiziyordu ha. Gösteriyor ama. Arkadaşına bak, arkadaşına. Arkadaşın yok oldu. Arkadaşın eridi anasını. Oo, biri smoke taktiği yapmış geliyor. Hayda, bu oyun burada biter mi? Hayda. Smoke taktiği yaparak arkadaşını kurtarıyorsun lan sen. Akıllı. Sen bir yat yere. Şöyle. Yatın bakayım yere. Yok öyle bir dünya beyler. Yok öyle bir dünya. Burada ben varım lan. Oğlum bak onu sana sokarım ha. O kadar da atamaz da. Burada abiniz var, abiniz. Hala atıyor lan. Gelmez. Abim manyak mısınız? Kafanız mı güzel? Kask gitti. Hacı adamın kask pert. Oğlum kaç tane lan? <laughs> Hacım hepinize kaç tane şeyler var? Alana sokmuyorlar yalnız. Ama ben girerim. Üf, ne çalıştık be. Aa bunlar var ya, bilmiyor oyunu var ya, Allah çarpsın bilmiyor. Kimse de göstermiyor artık. Güle güle. Birader ben bu oyunu aldım sayarım yani. Beni ilgilendirmez. Of, oynadığımız oyunlara bak. Artist. Nak. Abi ya. <laughs> Ağlayacağım vallahi ağlayacağım. Abi ağacın arkasına pusuyorlar abi. Kafayı yiyeceğim. Ağacın arkasına pusmak. <laughs> Abi şaka mı bu? Ya abi şaka mı bu? Ağacın arkasında pusmak nedir ya? Oğlum siz var ya oynamayı bilmiyorsunuz ha. Bak cidden diyorum bilmiyorsunuz şu oynamayı. Gerçekten diyorum bu alan bende olsa ben bunları var ya çoktan yemiştim. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer bu tarz videoların daha da fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz eğer abone olmayı unutmayalım. Aşama kısmındaki de Discord'umuzu hepinizi bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.